Emre, şimdi sana ben delfini şeydir, Yunus balığını göstereyim. Şu tek gördüğün, şu cama yaklaştırdığım Yunus balığı. Bak, takip ettiğim balık Yunus balığı. Aşağıya doğru iniyor. İşte şu. Kaçan. O takip ettiğim balık Yunus balığı. Bundan burada hiç yok İsviçre'de. Bunun yavrularını aldım. Abinin gözü benim yavrularımda. Alıp götürecek. Onun şu Yunus balığı. Bu da turuncunun dişi. Yok, o erkek. Turuncunun dişisi. Bak, bu da bir beyaz. Çok güzel bir balık. Aslında beyaz kırmızı gözlüm vardı. Abin aldı götürdü. Şöyle. Orada arkada olan da küçük normal Yunus balığı. Şu. Bunlar. Şu da turuncunun dişisi. Ha, bu dişi turuncunun. Ama Yunus balığı değil. Yunus balığı bu. Bak şimdi sana şöyle yapayım. Heh. Bundan burada yok şu an. Ama ben yavru aldım. Bunlar da bebişler. Dur. Böyle. 50 tanenin belki de üzerinde olabilir o. Şöyle de göstereyim. Koyduk ki bizim o sizin çöpçü balığı dediğiniz balıklar onları ağızlarına çekmesin. Çünkü kenarlarında delikler var hava alması için.